Selam dostlarım, yepyeni bir günden sizlere. Şimdi bugün pazar, bugün uçuşumuz var arkadaşlar. Şöyle uçmadan önce bir bugün İzmir Havaalanı'ndan yurt dışı uçuşumuz var. İnşallah sağlıkla tekrar memleketimize, ülkemize döneriz. Uçmadan önce size bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Dün havaalanı şirketini aradık. Şimdi kim aşı yaptırmadıysa onlardan haliyle PCR testi isteniyor. Biz aşı olduk. Anlattık. Hangi diye sordular. Dedik işte aşı, şu aşı yaptırdık diye. Tamam, uçuşunuzu gerçekleştirebilirsiniz dediler. Ve şimdi bugün inşallah yurt dışı uçuşumuzu yapacağız. Hadi havada görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi uçağa doğru gidiyoruz artık. Kontrolleri, tüm kontrolleri geçtik. Şu an uçağa doğru iniyoruz. Uçağımız da orada aşağıda. Stuttgart'a inşallah 11.50'de hareket edeceğiz. Bunlar da arkadakileri de bizimkileri. Ama hava da burada yağmurlu. Herhalde aldığımız istihbarata göre Almanya'da da kar yağıyormuş.
Ahmet sen şeyin yok ha.
Aha.
Benim bizden yeni yapmak. Ha söyledi mi?
Boarding yapalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Evet, uçağımız da burada. Ha, şurada bizimki. Sen burada mısın?
Neyse geç.
Vay, koltuklar berbat la. Şuraya bak.
Bu kalsın geçsin.
Geç ha, geç.
Geç.
Uzun bir yolculuk bizi bekliyor arkadaşlar. Aldık, kahvemizi aldık. Çikolatalarımız da önümüzde. Simit aldık, kaşarlı simit. 3 saatlik bir yolculuğumuz var. 3 saatlik yolculuğun sonunda nasip ederse Stuttgart'a ineceğiz.
Çok şükür indik arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, uçaktan indik, şimdi gidiyoruz.
Sevgin geleceğim ki çocuğum bizden eniştesinden.
Evet kardeşlerim, şimdi Stutgart merkez tren garına geldik. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Yanımda da Güner arkadaşım. Gidiyoruz. Uçaktan in, S-Bahn'a bin, sonra merkeze gel, tekrar trene bin. 2 saatlik daha yolculuğumuz var. Buradan şimdi yukarıya çıkacağız. Şuradan. Buradan 2 kat yukarıya çıkıyoruz. Sonra sağa gidiyoruz. Sağa, yani bir tren direkt gidiyor bizim gideceğimiz yere, bir tren de aktarmalı gidiyor. Nasıl yaptılarsa. Çünkü burada her şey elektriğe geçiyor yani arkadaşlar. Şimdi motor, yani büyük motorlu trenler kalkacak. Onun için burada da büyük tadilatlar var. Yeni yeni yeniliyorlar bunları. Şuraya bak, iskeleler falan hep böyle kurulmuş. Şimdi buradan da çıkıyoruz. Ya, neyse sen çık oradan, ben buradan çıkacağım. Güner'i bıraktık oraya. Biz yaya yürüyerek gidiyoruz. O yürüyen merdivenden çıkıyor. Burada her şey kalkmış. Burası kırılmış, dökülmüş ama çok eski bir tren garı arkadaşlar.
Biz de alalım.
Arkadaşlar elektronik tabelalarda burada göremedik. Yani burada doğrudur diye oraya girdik. Elektronik tabelalarda aradığımız trenin saat kaçta kalkışını, nereye saat kaçta varacağını göremedik ama şunlara geldik, yazılıda nereye gideceğini bulduk. Ne diyor? 14.52 Esslingen, Ulm, Hauptbahnhof, Lindau 16. perondan kalkıyor. 16. peron da şurada karşıda. Yani elektronik tabelaları her zaman da görmemek lazım demek. Ha?
Abi evet, çıkmıyor yukarıda şu anda.
Evet. Burası da Stutgart merkez.
Saati var.
Buradan bütün Almanya'ya yani trenler dağılım yapıyor.
Evet, şu an karşıdaki München, evet, Münih'e gidiyor.
Köln'e gidiyor, Münih'e gidiyor. Karlsruhe, Frankfurt, Aalen var. Bütün bölgelere dağılıyor arkadaşlar buradan. Şimdi biletleri aldık arkadaşlar. Yani bir şey atladık. Ben size onu çekmek istemiştim. Ama unuttuk. Son anda fark ettik. Biletler şuradan alıyoruz arkadaşlar biletleri. Otomatik ödüyorsun parayı, gerçekleştiriyorsun. Büyük para almıyor. 10-20.
50 almıyor.
50 almıyor. Yani şimdi ne kadar bekleyeceğiz? Daha yarım saat 45 dakika daha treni bekleyeceğiz arkadaşlar.
5 dakika
Yani bu benim başıma ikinci defa geliyor biliyor musun? Bu kadar beklemek.
Hangisi? Abi ben geçen çok bekledim. Aktarma yapmayayım diye bekledim. Bir saatten fazla bekledim.
Burası arkadaşlar şu tren garı Hauptbahnhof diyorlar, bu merkez tren garı. Bunun iki büyüklüğünde Budapeşte de bana denk geldi.
Budapeşte.
Budapeşte orası da kapalı tren garı arkadaşlar. Çok büyük ama öyle böyle değil, çok büyük bir yer. Yıl 1992 senesinde oraya gitmiştik. Ama çok büyük. 45 gün falan bir gezi yapmıştık. Daha sonra tabii döndük yani.
Information zu MEX 16 nach Geislingen über Plochingen. Abfahrt 14:29 Uhr.
Nereye kaçıyorsun, gel. Ha biz de bekliyoruz arkadaş. Hani burada yanaştı, tren yanaştı. Nürnberg treni. Şu Nürnberg treni bekliyoruz. Hani o gidecek de bizim tren gelecek. Sonra dikkatle bakalım dedik. Bizim tren arkasına yanaşmış onun. Şimdi oraya gidiyoruz. Oraya bineceğiz ona. Yani bilet bizde, tren gidemez diye bir şey yok. Bir kural yok arkadaşlar. Yani biz trene bineceğiz ki tren o zaman gidecek. Ha şurada ileride bak, kırmızı tren. O çift katlı trenlerden. Ya bekliyoruz. Biz tren bizi bekliyor. Bizi bekler mi? Tren gidecek tabii. Saati geldi mi? Bize de geldik, bindik şimdi arkadaşlar. <laughs> Tren bizi beklemez. Biz treni beklememiz lazım. İyi ki de sohbete fazla şey yapmadık ha. İyi ki baktık. Bakma.
Kafayı kaldırdık.
Ha? Kafayı kaldırdık. Şimdi gidiyoruz.
Hangi tren?
Ama bayağı da soğukmuş arkadaşlar.
Bir peronun iki tren.
Yani sen
2 dakika arayla kalacak ha.
4 dakika arayla, bizimki 52, o 56'da.
4 dakika. Ha, 56'da.
Sen İzmir'den gel. Burası da soğukmuş. Dün kar yağmış ama bugün yağmur yağmış. Ama soğuk. Hareket ettik arkadaşlar. Şu taraf, şu gördüğünüz dış kısmı Mercedes fabrikası. Şurası. Şu geçiyoruz ya bak. Şu köprü altlarına falan geçiyoruz. İşte bu karşı tarafı Mercedes fabrikası. Logosu da vardır bak karşıda. Ama güneşten göremezsiniz. Güner. Dönüyor, görüyor musun?
Evet.
Logo.
Burası Stutgart arkadaşlar. Çok yüksek binalar yok. Zaten Almanya'da 15 tane gökdelen var. 14'ü de Frankfurt'ta, bir tanesi de neredeydi? Hamburg'da. Bitti bu kadar başka. Yani burada en fazla 10 katlı bina vardır. Fazlası yoktur. Şimdi 2 saat yol boyunca böyle Ulm, Biberach orada sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar aşı oldu mu aşı kartlarını falan kontrol ediyorlar. Kimlik istiyorlar. İşte şu arkadaşım biri kontrol ediyor. Biri de arkadan biletleri kontrol ediyor.
Müller und so sind dort oder andere Seite.
Ha, şu akşam oluyor arkadaşlar. 2 saat yolculuk yapacağız dedik. Daha da 1 saat yolculuk var. Her yerde duruyor tren. Her gördüğü istasyonda duruyor. Bir de 5 dakika falan bir yerde durduk. Lambalarda arıza varmış. Onları tamir etmişler. Şimdi hareket etti. Öyle diyorlar, bilmiyorum. Ama hava da soğuk. Yine hava soğuk. -3 derece. Güneş, kar, güner, kar buraya doğru geliyor, görüyorsun. Bak şöyle geliyor bulutlar bizle beraber.
Evet abi. Karşıda.
Buraya yağmış ama az bir şey yağmış zaten ama geliyor yani.
Diğer tarafta güneş var.
Diğer tarafta da güneş var ama kar da var <laughs> haliyle. Bir tren yolculuğundan sonuna geldik arkadaşlar. Kar da yağıyor. Karla karşıladı bizi.
Bir daha geldik.
Bir beraber karşıladı. Ha? Ha Güner.
İzmir'in dağlarında
Ha, çiçekler açar. Biberach'ın ovalarında kar yağar.
kar yağ.
Lan ne kar yağması be. Arkadaşlar, eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer bu ilk videonuzsa bana destek olabilirsiniz. Bir like atabilir, yorum yapabilirsiniz. Güzel kar yağıyor. Hani -3 derece burası şu an, indik. İzmir'den sıcak havadan yerden geldik. Soğuk yere affedersiniz ama. Neyse arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
İyi bir yolculuk.
Heh. Hoşça kalın. Maske ne ya? Güner.
Hakikaten ya.
Ama bunu maske. Vallahi arkadaşlar iyi alıştık bu maskeye. Ağzımız burun maske taka taka böyle oldu. Neyse güzel de kar yağıyor ha.
Elektrikli arabaların istasyonları, elektrik işte arkadaşlar. Burada araba park ediyorsun böyle. İşte elektrik istasyonları, hangi arabanın şeyini takıyorsun. Orada her arabanın şarj etme aparatı farklı. Onun için böyle. Oo, güzel de kar yağıyor ha.
Vallahi büyüdü.
Şöyle sizi karla baş başa bırakayım arkadaşlar. Oo. Ha. Yolculuğumuz arabayla başladı.
Uçakla devam ettik.
Uçakla devam etti. Uçakla devam etti.
Trenle
Trenle sonlandırdık arkadaşlar. Güzel kardeşlerim. Oo, güzel güzel ama. Oo, üşüdüm lan. Ha. Aa, güzel sıcacık ya da. Yani sıcak değil tamam da. Yani memleketin havası güzel ama burası buz gibi lan. Üşüdüm vallahi üşüdüm.
bir de
He, birden şok oldu şimdi. Bak bu böyle devam ederse bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sabah yerler tutar.
tutar abi. Eksiğe kadar don yaparsa tutturur direkt.
Evet. Aa, evet. Evet kardeşlerim. Videoya devam ediyoruz. Şimdi tren garından indik, eve gidiyoruz. 5-10 dakika, 10 dakika yok ya. Evimiz. Yaya gidiyoruz. Arabayla almaya gelelim dediler. Gerek yok dedik.
Yakın ya.
Yakın olduğu için böyle gidiyoruz.